E, Eşimin stilinde beni en etkileyen şey özgün olması. Daha çok kopyalamak yerine kendi tasarladığı e, bir tarzının olması e, en çok hoşuma giden şey.
Cem'in daha klasik bir tarzı vardır. Daha dingin ve sakin bir tarzı vardır. Daha oturaklı. E, ağırbaşlılığı herhalde en çok hoşuma giden şey.
İlk buluşmamızda hatırlıyorum eşimin üzerinde askılı e, pembe e, tonlarında bir elbise vardı.
Çiçekli.
Çiçekli, o, o kısmını hatırlayamıyorum.
Cem'in üzerinde bir triko, e, polo yaka bir bluz vardı. E, vanilya tonlarında. E, altında da jean vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru. Hatırlıyorum. E, yuvarlak e, halka şeklinde e, birinde Cem, diğerinde Tuba yazan bir kolyeydi.
İkimiz birbirimize aynı hediyeyi aldık. Tabii genç evlendiğimiz için bu tarz şeyler yapıyorduk o yıllarda, değil mi?
Evet. Aşk bir kıyafet olsaydı bence kesinlikle çok şık bir gece elbisesi olurdu.
Ben de katılıyorum galiba buna. Kırmızı ipek drapeli bir tuvalet olurdu diye düşünüyorum.
Ben kırmızı diyecektim ben de, evet. Yani herhalde pek çok şey birlikte yapmaktan e, keyif alıyoruzdur ama e, genel kapsamda düşünürsek herhalde tatil yapmayı, gezmeyi e, en çok keyif aldığımız aktivite olarak düşünüyorum.
Evet, seyahat etmeyi çok severiz. Dünyanın farklı yerlerini keşfetmeyi. Ee, Cem de ben de aynı iştaha sahibiz o konuda. Ortak herhalde en büyük paylaşımda bulunduğumuz nokta bu.
Öyle olsa gerek.
Hı hı.